Türkiye Belediyeler Birliği Ankara'da düzenlediği törenle 57 yerel yönetime toplam 59 hizmet aracı hibe etti. Tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende konuşan Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili Zeydan Karalar, belediyelerin vatandaşlara daha etkili hizmet sunabilmesi için araç desteklerinin önemine dikkat çekti. Karalar, Türkiye Belediyeler Birliği, kutuplaşmadan ve kayırmacılıktan uzak bir hizmet anlayışıyla çalışıyor. Belediye başkanlarının daha rahat çalışabilmesi için her türlü imkanı sağlamamız gerekiyor ifadelerini kullandı. Ekonomik koşulların belediyeleri zorladığını belirten Karalar, bu süreçte devletin tüm kademeleriyle görüşmeler yaptıklarını ve belediyelerin ihtiyaçlarını raporladıklarını aktardı. Ardından araç desteğinden faydalanan belediye başkanlarına anahtarları teslim edildi. Edirne Belediyesi de Türkiye Belediyeler Birliği'nden bir hizmet aracı hibesi aldı. Teslim töreni sonrası değerlendirmelerde bulunan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz Zeydan Karalar'ın ev sahipliği yaptığı Türkiye Belediyeler Birliği araç teslim töreninde 59 belediyeye hibe edilen araçlardan biri de Edirne Belediyesi'ne tahsis edildi. Kaynakların adil ve hakkaniyetli dağıtımına öncülük eden, yerel yönetimlerde dayanışmayı güçlendiren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyor. Hukuka ve vicdana aykırı bir şekilde cezaevinde tutulan Ekrem Başkanımız için adalet talebimizi bir kez daha yineliyoruz. Onun vizyonu doğrultusunda ilerleyen birliğimizin hibe ettiği tüm araçların belediyelerimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum dedi.